Medine Gelin'in sunum masası Mardin'e ait birçok lezzete ev sahipliği yapıyor. Maklube, şam böreği, kahiye tatlısı, yoğurtlu patates salatası, Mardin usulü içli köfte, dibek kahveli tatlı ve kek masadaki lezzetlerden bazıları.
Medine'nin Mardin usulü masasına hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz Aslı Hanımcığım.
Açılışımızı yapıyoruz. Çünkü pankartını asmış malumunuz efendim.
Evet.
Hoş bulduk gerçekten.
Hoş geldiniz Aslı Hanımcığım.
Her yerde görüyoruz. Bakayım Supla'da şaka gibi Medine'nin sofrası, altta da afiyet olsun.
Evet. Evet.
Çıkışta da inşallah post makinesi bizi karşılamaz.
Hayır tabii ki. Bunu misafirlerim için özel yaptırdım Aslı Hanım.
Lokanta usulü.
Öyle herkese çıkarmıyorum.
<laughs>
Size özel yani.
Ne diyorsun ya?
Tabii ki.
Vallahi çok özel hissettik. Çok teşekkürler ediyoruz.
Evet. Rica ederim.
Şimdi sunuma geçmeden önce, uyuma geçmeden önce lezzetleri konuşalım. Madem bu kadar emek verildi.
Konuşalım. Evet.
Neler yaptın sen? Hangisini yaptın?
Aslanım şurada bir cam kap tatlısı var.
Canım. Cam kap tatlısı ne ya?
Mardin'in, evet öyle söylüyorlar bizim orada. Cam kap tatlısı diye isim vermişler. <laughs> Mardin'in özel kahvesinden, dibek kahvesinden yapılan bir tatlı.
Aa, pasta gibi mi?
Kesinlikle öneriyorum onu. Evet, biraz yaş pasta gibi, biraz tiramisu'ya da benziyor.
Tiramisu gibi. Evet.
Ben onu çok güzel hazırlamıştım aslında ama dolapta, evet, dolapta akmış.
Aa, dibek kahvesiyle. Bir şey söyleyeyim mi? Ona şey diyelim. Dibek pastası.
Evet diyebiliriz. Çok güzel.
Neymiş o cam kap bilmem bir şeysi.
Öyle koymuşlar aslanım.
Tamam, değiştirdik.
Tamam.
Neydi adı? Dibek.
Dibek tatlısı. Daha güzel oldu.
Dibek tatlısı ha. Yanında da bir kurabiyeler var.
O da kliçe.
Neçe?
Kliçe.
Kliçe.
Evet, kliçe.
O ne?
Mardin'in yine yöresel bir kurabiyesi. Yeni şeyden yapılıyor. Yeni bahar baharatından yapılıyor.
Yedi bahar.
Ha, yedi bahar. Yedi bahar.
Yedi türlü bahar.
Yeni bahar değil mi?
Yedi türlü mü?
Yeni bahar.
Yeni bahar.
Yeni bahar baharatı.
Hani zeytinyağlı dolmaya koyarız biz.
Aynen, yeni bahar baharatı Mardin'in zaten.
Mardin'de de var.
Tabii ki bizim baharatımız.
Aa, ben şimdi koklayayım, o bütün baharatları sayarım sana.
Biz bunu her şeyde kullanıyoruz. Tamam.
Tamam.
Onun dışında şam börek var.
Şu.
Evet, onu halam yaptı.
Ay çok güzel.
Sizin için çok özendi. Sabaha kadar bununla uğraştı.
Ay sağ olsun. Ay kurban olurum.
Çok güzel yaptı. Evet. O da Mardin'in yine meşhur böreklerinden.
Sağ olsun. Aman içli köftesi de var.
İçli köfte. Evet, bu Mardin usulü. Diğerleri gibi.
Biliyorum bak, ben onu göstereceğim.
Hem haşlaması var hem kızartması var.
Yapıyorum ben onu.
Onu da halam yaptı yine sizin için. Buradan ona çok sevgiler gönderiyorum. Büyük halama. Bu bello. Çok özür dilerim, pardon.
Bello.
Maklube. Diğer adıyla da ben buna Mardin usulü cheesecake diyorum.
Allah Allah.
Evet.
Maklube patlıcan var bunda.
Evet. Patlıcan yok. Bunda badem var.
Evet.
Badem. Ondan sonra yine yeni bahar baharatı.
Evet.
Altında ekmek koydum. Ben kendim yaptım.
Aa.
Normalde ekmek koyulmuyor.
Evet koyulmaz.
Cheesecake'e benzesin diye ben böyle bir şey yaptım.
Bak ya, seni tebrik ediyorum.
Cheesecake'in altında evet.
Aferin, çok meraklısın demek.
Evet. Böyle bir yaratıcılığımı kullanayım dedim. Helal.
Ne oldu? Ay, çok kötü oldu.
Su iç tatlım, helal canım.
Su var orada. Su var, su var önünde.
İyi misin?
Ay kıyamam. Aman dikkat et güzelim. Heh, su iç ablacığım. İyi hissetmiyorsan çıkabilirsin tabii ki ama toparladın.
Genzime gidince biraz.
Biraz daha su iç ama. Biraz daha iç, daha iyi hissedersin.
Aynen.
Sen bu arada anlat.
Bu aslanım kahiye tatlısı diyorlar bizim orada.
Da onu anladım ben.
İçerisine künefe peyniri koyuluyor. Onunla birlikte tavada birazcık şeye benziyor bu.
Wow. Katmer.
Katmer. Evet.
Baklava yufkasıyla yapmışsınız.
Aynen.
Pratik bir şey.
Evet, baklava yufkasıyla.
Bakın mesela baklava yufkasıyla içine şeylik neydi?
Çok pratik. Evet.
Peynir.
Künefe peyniri koy.
Künefelik peyniri koyuyoruz.
Evet, aynen öyle.
Kızarttın, şerbetledin.
Evet. Aynen öyle.
Süper. Herkesin kesesine bereket olsun, emeklerine sağlık olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şimdi gelelim esas konumuza. Buyurunuz hanımlar. Senden başlayalım hadi.
Buyuralım. Ben öncelikle şu peçeteye değinmek istiyorum. Bunu açınca çeyrek falan mı veriyorsunuz yoksa çeyrek mi takıyoruz?
Hayır. Onu o şekilde şekillendirdim.
Gizem Hanım'ın yüzüğünden sonra bu bir fiyasko bence. Yani daha özentili bir şey olabilirdi
Onu o şekilde şekillendirdim. Bağladım.
Sade renk seçebilirdin.
ya.
Hani çeyrek kurdelesi.
Evet.
Sade renk bulamadım. O yüzden onu tercih ettim.
Peçeteliklerin hazır mı yoksa sen mi yaptın?
Hazır.
Benimkilerinin biraz laf söylenmişti sanki. Bu da biraz özentilik gibi değil mi?
Ben söylemedim.
Aynı böyle cepli. Bu da cepli bir şekilde yapılmış.
Ben söylemedim.
Keşke kendin yapsaydın. Biraz daha yaratıcılığını kullansaydın.
O kadar vaktim yoktu benim.
Anladım.
Bir senle mi gördük Büşra'cığım yani bir sanki böyle hani ilk defa keşfedilmiş gibi hepimizin sofrasında vardı yani.
Ama benim soframda laf edilmişti. Başkasına özenildi gibisinden.
Gizemci'nin
Ona
Farklı bir şey tercih
de sofrasında
istinaden söyledim.
edebilirdin.
vardı.
Herkesin sofrasında olan şeyi sen farklılaştırabilirdin.
Evet.
Farklı bir detayla kullanabilirdin en azından.
Tamam, ben zaten peçeteliklerimi farklılaştırdım. Evet, bunun da farklı olduğunu düşünüyorum. Gizem'inkiyle aynı değil. Seninkiyle hiç aynı değil. Seninkinde çiçek vardı, böcek vardı.
Cepten bahsetme. Çiçek böcek yok.
Fark etmiyor.
Sadece naiflik amacıyla detay koydum ben.
Tamam ben de cepte kullandım. Farklı model kullandım. Farklı şekilde kullandım. Sen de farklı şekilde kullanmışsın. Aynı değil. Hiçbir şekilde olamaz zaten.
Ben yorumları istinaden söyledim. O yüzden bir detay ekleyebilirdim.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Buyur.
Yani mesela kuru dolmanın fiyatı nedir?
Fiyatı mı?
Kermese gelmiş gibi hissettim de.
Hayatım o zaman sen bir oradan gerçi sana fiyat veremeyeceğim.
Neden?
Sen onunla yemeğe layık değilsin çünkü.
Allah Allah.
Aynen.
Niye masana oturttun o zaman beni?
Aynen. Kalk hayatım.
Tamam, kalkıyorum.
Güle güle.
Afiyet olsun size.
Oo, oo.
Güle güle.
Neden?
Yani o benim masama saygısızlık, emeklerime saygısızlık yaparsa ben de ona bu şekilde cevap veririm.
İlayda, masanın nesini kermese benzettin?
Ya pankart hazırlamış, bir supla hazırlamış, afiyet olsun Medine'nin sofrası diye. Ben de bir espri patlatayım dedim. Yani kermese mi geldik? Fiyatını sordum dolmanın. Gayet komikti yani. Alındı, bayağı da büyüttü yani. Beni masadan kovdu. Ya ben şu an çok üzüldüğüm için oturmak istiyorum.
Ben evime gelen misafire gayet kibardım. O beni soframda rencide ettiği için ilk yorumuyla ben de ona aynı şekilde karşılık verdim. Onun zoruna gitti. Ben sofrayı terk etmedim. O niye terk etti anlamış değilim.
Çok özür diliyorum. Sinirlerim gerçekten bozuldu ve çok üzüldüm. Yani yaptığı çok ayıp. Ben orada bir espri patlattım. Ortada hani bir renk katsın diye. O da beni masadan kovdu. Ben de tabii ki de kalkacağım yani. Benim de bir onurum, bir gururum var. Masadan kalktım, buraya geldim. Hala oradan bana laf sayıyor. Ben de onun seviyesine düşmemek için tabii ki de susmayı tercih ediyorum. Medine gerçekten çok varoş bir insansın. Çok çok üst düzey varoş bir insansın. Ben böyle düşünüyorum. Çok terbiyesizlik yaptın. El emeğin vardı, evet, masanı da beğenmiştim. Yalan yok. Ama sen kendini rezil ettin. Kendini çok eksilere düşürdün.
Sen şimdi kermes derken espri yaptığını söyledin ya, Medine de beğenmiyorsan gidebilirsin derken espri yapmış olamaz mı?
Ben hatta onun üzerine sordum, dedim ki kalkayım o zaman. Kalk dedi bana. Hani otur diyebilirdi. Kalk, espri yaptıysa hayır otur deseydi bana. Kalk dedi. Kalkma. Sabahtan beri layık değilsiniz, şöyle değilsiniz, böyle değilsiniz. Bize gerçekten yani dolmuş, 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 şu an kendini boşaltıyor. Biraz sakin olsun bence o. Yoksa benim sinirlerim tavana çıkar mısın? Şok oldum bana kalk git demesini. Hiç beklemiyordum. Misafir insan böyle davranır mı? İsterse özür dilesin, asla kabul etmiyorum.
Medine senden özür dilese dahi masaya gelmeyecek misin yani?
Masaya asla gelmeyeceğim, ne yaparsa yapsın. Sadece Aslı Hanım'a saygım olduğu için salona geleceğim.
Hazırsan şimdi beraber gidebiliriz.
Yani bu sinirle nasıl gelebileceğimi düşünmüyorum ama biraz toparlanmaya ihtiyacım var. Toparlanıp geleceğim.